Uyuyamıyoruz dedi.
Türkiye'de terör eylemleri aralıksız sürüyor. Bir tarafta hayatını kaybedenler törenle toprağa verilirken ülkenin dört bir yanından saldırı ve patlama haberleri gelmeye devam ediyor. Haftanın ilk günündeki eylemlerde 7 asker ve polis hayatını kaybetmişti. Salı günü akşam saatlerinde ise İzmir'in Bornova ilçesinde 2 bomba patladı. Mardin'in Nusaybin ilçesinde de silahlı saldırı düzenlendi.
Burada bir şeyin altını özellikle vurgulamak istiyorum. Silahların susması değil, silahların bırakılıp gömülmesi. Bunu ısrarla söylüyorum. Üzerine beton dökülene kadar, sınırlarımız içinde tek bir terörist kalmayana kadar mücadelemize devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan görev süresi sona eren Genelkurmay Başkanı Necdet Özel'e Devlet Şeref Madalyası teslimi töreninde konuşmuştu. Erdoğan'ın muhalefet lideri Devlet Bahçeli'nin cevabı gecikmedi. Bahçeli sosyal medyada yaptığı açıklamada silahlar gömülsün denilmiş fakat gömülen evlatlarımız ve umutlarımızdır dedi. Terör örgütü PKK'ya karşı hava operasyonları da devam ediyor. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre F-16 uçakları Hakkari ve Şırnak kırsalında 17 hedefi vurdu.